Merhabalar, mutlu akşamlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Yanımızda Ahmet var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yeni kanal açtı. Ekleyeceğim altına yorumların. Ona da abone olmayı unutmayın. Nereye atlayalım?
Etkinlik bölgesine.
Tamam, ben seni takip edeyim o zaman.
<laughs> İşaretledim ben.
Ben sana devredeyim, kabul et.
At. Bir daha at.
Takip ediyorum seni.
Geleceğim tam.
Tamam, sen oraya.
Şuraya da atlayabiliriz de yok, buraya atlamayalım.
Uzun zamandır video çekmiyorduk. Ama şimdi video çekeceğiz. Daha iyi aboneleri yükseltmeye çalışacağız. Star Game kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni kanallar açtılar. Eymen'in de kanalı var. Onun ismi Kral Game. Ona da abone olmayı unutmayın. Hepsini aşağı ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle atlayalım aşağı doğru. <clears throat> Şöyle aşağı doğru atlayalım.
Evet.
Yağız, sen beni takip et. Evet arkadaşlar, Yağız uzun zamandır PUBG'ye de girmiyordu.
Hep video çekmeyi de bırakmıştım. Ama şimdi geri döndük. Yagoist ekip. Sadece otlar bilir bunu.
Tabii canım. Ben atladım şöyle. Sen atla. Gel gel gel. Koş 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 koş.
Nereye gideceğiz?
Şuraya çık.
Aa, şurada.
Arkadaşlar bu gaz tüpünün girmesini istediğiniz arkadaşı etiketleyin. Maynax'tan gördüm.
Ben şuraya gireceğim.
Ben şuradan M7'yi alalım. Gel gel gel. Ben sana silah buldum tam. Ben hemen şuradaki pusu yerim. Lan canı bir. Helal. Pi Mustafa. Arkadaşlar bize bir mesaj vermeye çalışıyor. Yaz geliyor.
Bir gördüğünüz birisi varsa hemen yorumları yazın. Geliyor mu? Birisi geliyor.
Çekil oradan.
Helal.
Şöyle M4'ünü alalım. Benim silah mermisi bitti.
Ben burayı ele geçirmeye çalışalım. Ben bir şuradaki... Aha.
Aha. Ha, bu gelsin baygın. Biraz gel şöyle pusu yerime atladım ben. Benim videolarımı izleyenler pusu yerimi de görmüştür.
Neredesin?
Görmüşlerse ne şanslı onlara. Ben şuradan geleceğim.
Neyse sen burada bekle. Ama ölebilirsen zıpla. Yat. Yat. Yat Yağız.
Yatmıyor. Heh, yattı.
Yat. Ben kalk diyene kadar kalkma. Sen sadece hareketsiz dur.
Tamam. Ama benim dürbünüm falan var mı ya?
Adamlar geldiğinde patlar. Boş ver ya, dürbüne çok ihtiyaç yok. Şu an.
Ha tamam, dürbünüm varmış benim.
Zaten yakın fight'tayız. Neyse. Şimdi birazdan gelirler büyük ihtimal. Ah Yağız bak birazdan gelirler.
Geldi.
Bak ben. Sen sıkma, sen sıkma.
Geldi. Aa, sıkamadı.
Ben halledeceğim. Sen sıkma Yağız.
Tamam.
Sen karışma, ben elini çek sen direkt.
Dur ben.
Ha geliyor. Bak geliyor. Geliyor. Oğlum bu yukarı çıkmış olmasın? Vallahi elimizde patlar. Atladılar ya bu.
Ana ben düştüm.
Vurdum onu.
Hoppala.
Atlama.
Temizleyeceğim ben burayı.
Bak geliyor adam.
Nerede?
Geliyor. Sen gitme, gel benim yanıma. Sen bekle orada. Sen oranın içine gir bekle. Sen oranın içine gir bekle.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Sen bekle, hareket etme sakın.
Hemen şunu birinci
Deminki adamlar gelip bizi bıçaklayacak büyük ihtimal. Bunlar değil mi ki adamlar mı?
çıkayım mı? Ahmet ben daha dayanamıyorum. Basıyorum.
Biraz vallahi öleceğim de. Ölebilirsin yani. Dur bunlar birazdan gelirler galiba. Bunlar değil mi ki adamlar mı acaba?
Benim çok yakınımdalar ya.
Benim de ayak seslerini alıyorum. Hemen yan tarafımızdalar işte.
Aha, basayım mı?
Hayır. Şimdi
Ben görüyorum çünkü ha.
görüyor musun sen?
Evet, basayım mı?
Yok. Bak bunlar şimdi gelirler. Helalsin Yago.
Aga canım yok. Adam proymuş.
Rushlayak gel.
Bekle ben bir can doldurayım.
Helalsin.
Vallahi demin takıldı, Allah'tan orada sıkma mermisi bitti adam. Demin beni sıkmadı var ya. Ölüyordum az kalsın.
Ben de bakayım şuraya. Ay yanlış aldım ya. Şurada işim olmayanları bir atmam lazım. Ahmet iki kişi daha var, yukarı çıkayım mı?
Bunlar da birazdan gelir büyük ihtimal.
Tamam, inşallah birinci olacağız.
İnşallah.
Pusu yerine doğru ilerliyorum sen. Evet.
Ha geliyorlar. Bak geliyorlar. Kız adamlar geliyor geliyor. Nereden sıkıyor?
Aa benim de buradaymış.
Nerede? Geliyor.
Öldüm. Tam öldüm.
Oğlum Pi Mustafa bu. Geliyor. Gel benim yanıma.
Gelemiyor.
Burada. Gelme gelme. Ben kurtarıyorum seni, sen hareket etme. Oh. Gel sen Pi Mustafa'yı yumrukla.
Şöyle. Bekle. Kaçma lan. Gel bakayım. Götüne girsin bu.
<laughs>
Kusura bakmayın, ağzımdan kaçtı. Çok sinirlerim bozuldu. Sen ne yaptın?
Treni çarpmış. Trenden loot veriyor işte.
Dur beni de bekleseydin.
Bir kişi daha geldi. Aa, bu ilk loot'a, ikinci loot ana loot.
Ana trenin üstüne çıktı.
He işte trenle öbür tarafa doğru gideceğiz. Bunun ikinci loot'u ana loot'a. Yeni böyle yerler geldi.
İçine mi gireyim? Neye gireyim? Ne yapayım?
İçinde beklesem ikinci loot'ta iki tane drop silah veriyor. Bunda bir tane.
E tamam ben geldim, sen de gel.
Adam geliyor. Hayır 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 hayır.
Nerede?
Önümde önümde önümde. Vurdum.
Helalsin.
Bu ne verdi? Aha AVM.
Ben burada kaldım. Aa burada da bir şey var.
He oradan da loot veriyor oğlum.
Ya niye vermiyor bana, versene. Ben burada kaldım.
8x vermiş. Ben geliyorum, sen bekle orada. Boş ver.
Çabuk gel ha. Heh, gel.
Hiç bilmediğim için. Bir düşünsene buraya alt etti.
Deve dönüşebiliyorsun ha.
Ne?
Deve.
Nasıl?
Dev de oluyorsun dev. Devle adamlara vuruyorsun. Adamlar deve dönüştüğünde sana hiç vuramıyor ha.
Evet. Bilmeyenlerin bilgisi oldu şu an. Şimdi ne yapacağız? Biz nereye gidiyoruz?
Sen ne biliyordun? Onu senin için söyledim zaten. Oyna.
Abo. Düşmeyiz değil mi? İçine mi girsek?
Yok yok düşmez. Raylarda durunca hasar. Aa şurada adam var. Değmedi.
Sallıyor. Aa gördüm valla. Ama boşa sıktım.
Değmez değmez boş ver.
Oğlum ben içeri gireyim. En iyisi o ya. Ben düşerim düşerim.
Bak şimdi burası şey.
Ben içeri girdim.
Burada duruyor, bir daha gideceğiz sonra.
E niye duruyor?
Şey bazı yerlerde duruyor, devam ediyor öyle.
He yani böyle hiç.
Duraklarda normal trenler var ya. Şimdi orada iki tane drop silah veriyor.
Tam.
Burada bir tane veriyordu. Öbür tarafa gidiyoruz ya.
Ah düştüm. Ay.
Şurası sıksam gelir mi de. Bak geliyorlar bize doğru.
Bence de ben yukarı çıkayım.
Neyse gidiyoruz.
Ana ben burada kaldım. Ana.
Bak orada.
Yetişirler mi bize?
Aga be. Değmedi. Bak geliyor geliyor. Teki geliyor.
Ama sen düşmeyesin orada. Kaptanınız benim. Yerli yolculuklar. Şimdi düşmüyor. Bir dakika bismillah. Ah, ay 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 huy huy. Yok ben yukarı çıkacağım, vazgeçtim. Ben yukarı çıkacağım. Evet devam ediyoruz.
Aa, bak adam şurada.
Vallahi ben içeri girdim. Ben dışarı çıkmayı korkuyorum. Dışarı çıkmaya korkuyorum. Ben düşerim düşerim. Geldik mi?
Yok. Buradan bir sonraki yerde gideceğiz. Burası ikinci durak.
İnşallah kimse gelmez. Birisi mi geliyor? Evet uçak. Şurada ben birisi mi gördüm? Bir dakika. Pochinki'deyiz. İnşallah kimse gelmez. Ahmet düşsem bir şey olur mu?
Dursam bir şey olmaz da. Ya binebiliyorsun ha. Bak bu kanca gibi yeni bir şey gelmiş. Onunla da böyle uçuyorsun. Bak. Bak yaz. Bak.
Onu nasıl yapıyor?
Böyle teçhizat planörü diye bir şey var.
Nerede?
Şeyinde. Şu yan taraftaki bomba alma yerinde.
Ha, bu mu?
Evet. Ama düşersin.
Ben yapmayacağım, vazgeçtim zaten.
Birisi mi geliyor?
Yok şimdi gideceğiz. İçeride bekle, tamam mı burada?
Ama içeride.
Burada pusacağız.
Dışarı çıkmayayım mı hiç? Ahmet.
Çıkma en iyisi. İn aşağı, in in. Sen en alttayım, ben şurada bir bekleyeceğim.
Ben şunu deneyeceğim ya.
Sakın sakın dur. Bak geliyoruz geliyoruz.
Uy uy. Çok iyi oldu lan. Nasıl pusacağız?
Şimdi buranın içinde beklesen sadece. Ama bak birileri geliyor.
Hani?
Aha HS.
Ahmet. Alanın içine girdi.
Aa, buradaki loot bize kaldı. Gel oğlum gel, ana loot buraya geliyor.
Ne?
Gel ana loot burada. Sen ne alacaksın?
Bilmiyorum.
P90 garanti veriyor.
Tamam ben P90 alayım.
Bir de ne veriyor yanında? MG veriyor. MG P90 mı?
P90 alayım ben.
İyi, tamam sen bilirsin.
Hangisi daha iyi?
İkisi de iyi.
Ben P90 alacağım.
Ben de eve döneceğim. Sırtıma biniyor.
Tamam. Nasıl bineceğiz? Neredesin?
Dur şimdi şöyle bir açılayım şurada. Şöyle bir alana gidelim.
Şimdi ben de bunu alacağım.
Devle adamlara da vurabiliyorum. Gel. Hem kullanımı kolay. Ha böyle.
Oo, ne güzel Süpermen'im ben. Huu. Gidiyorum.
Şöyle dönüşelim.
Ana. Ben bir enerji basayım. Üf Ahmet çok yakışıklı, kaslı maslı. Bana vururlar zaten. Sana bir şey olmaz.
Ben bir şey olmuyor ki. Sen de V'de mi? Sende var mı?
Bilmiyorum.
Ya buraya da sıkışmıyor ama. Ben şuradan beklenebilir.
Ana ben niye düştüm?
Ha yazdı şurada. Gel gel gel.
Bekle beni bekle. Lan beni bekle.
Böyle farklarda da eve dönüşebilir. Sende de var mı?
Bilmiyorum.
Şırınga.
He var evet. 3 4 tane var.
Şırınga oğlum.
Tamam işte şu.
O şırınga mı? Çup atıyor.
Şimdi yok bende.
<laughs> Neyse da bir şeyler ayarlarız.
Bir şey olmaz bu.
Bak kastı burası dolu büyük ihtimal.
Birinci olmayı hedefliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayalım lütfen. Star Game. Star Game'e ve Kral Game'e de abone olmayı unutmayın. Oraya abone olmayanlar oraya olsun. Ya Ghost ekip 4. bölüm mü oluyor bu?
Galiba.
Ya 4 ya 3 oluyor. Yok bu 4. oluyor pardon. Ve bu 4. oluyor.
Eyvah. Araç takla attı.
Yeni bir araba mı bulsak, mazot az kaldı bunda. Şu anda ben bakıyorum.
Bakalım benzin az kaldı da. Aa, adam var.
Nerede? Ben de geleyim. Aha orada. Gördüm ben de. Pustum.
Ben de dönüştüm.
Lan ben niye bunu aldım? Ya ben vurmuştum ya.
Kaydılar.
Ya ben de al, ben de al.
Gel bin, gel. Koş. Bin çabuk bin.
Geliyorum, geliyorum.
Çabuk.
Ah bindim.
Şöyle. Aha. Yardır.
Ya sağda araba var.
Nerede oğlum? Ha, gidiyorlar. Aha. Burada adam var.
İneyim mi? İneyim mi?
Yok.
Canlı götürüyorlar.
Şurada da bir araç var.
Oh oh nut nut. Ha birisini gördüm.
Eyvah. Bak şurada adam var.
Evet devam ediyoruz. Sen onu al, ben de şey alayım.
Bak şurada adam.
Tamam sen onu al o zaman. Bekle ben bir şuna bakayım.
Adam var adam.
Nerede?
Şurada önümüzde.
Nerede?
Bana pusuyordu.
Ne tarafta?
Şurada oğlum.
Abo. Nerede?
Vurdum tekini. Oh.
Ya ben vuruyordum ya. Üf.
Ya tamam ya.
Ben biraz şey şunu yüklemem lazım.
Canım çok az kaldı.
Can doldur. Ben de dolduruyorum.
Şey bu Nazu ne bu?
Ne?
Bu ay namlu ağız baskısı pardon. Nazu anladım ben de. Nereye gidiyoruz?
Bunun tekeri gitmiş. Şunlar gidelim.
Ben loot'una bakayım. İyi gidiyoruz ha şu anda, gayet iyi. Benim işime olmayan neler var?
Tabii biraz tehlikeli olacak ama. Bin hadi.
Bekle, ben ihtiyacım olmayan eşyaları bırakıyorum.
Sana özel saray donatımı yaptım.
Hı, sağ olasın.
Şimdi bak şunu da yapabilirim istersen.
Lan ben almadım.
Neyse ben saray donatımını yapayım.
Ay ödüm koptu.
Şimdi hava atmak gibi olacak. Şurada adam yatıyor lan.
Nerede?
Tam yapmıyormuş. Alana göre bayağı güçlü var sen.
Aa bayrak. Ne kadar güzel. Sıksam bir şey olur mu?
Hangi bayrak?
Bak şurada solda.
Göremedim de.
Böyle ayrı maylı. Yani daha doğrusu bayrak değil de tablo gibi bir şey.
Bu ne? Bu ne lan? O adam var.
Gitti.
Erken yaş kutlaması diyor.
Pardon.
Allah belanı vermesin.
Başla desek ne oluyor?
Bunu Kurban Bayramı şeyine özel mi yapmışlar?
Aldı. Bir şey yaradı mı?
Hı?
Uf mangala gel. Dur ben yiyeyim.
Geliyor.
Kim yemiyor? Şurada kutlayayım ya. Üf mis gibi yiyorum. Oh adamlar var. Oh şurada kolam da fısklıyor.
Oğlum yeniyor mu lan?
Vii, ne kadar güzel.
O yeniyormuş.
Aha bir şey attı. Alayım mı?
O ne? Ha.
Şiş attı. Aa, nasıl bir şey? Oh bak izle izle. Oh, aa can dolduruyor. Full can doldurdu. Oo çok kaliteli.
Şey dolduruyor bunu şimdi kullanmıyor.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şurada adamlar vardı. Ama bizim arabanın canını azaltmışlar. Gel bir kullanalım şunu tekerlekleri. Sen mi vurdun lan bizim arabaya? Gel bir. Bak geliyor, araç geliyor.
Uy. Öldürdün mü?
Kimmiş lan bana yan bakan? Gelin lan buraya.
Ya Yağız gel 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 benim arkamda.
Aa, arkandan mı? Vazgeçtim.
Gel yanıma gel. Çıkıyor.
Ha şuradan.
Çok iyi.
Tamam, çok güzel, iyi gidiyoruz.
Awesome.
Arabayı bu sefer ben süreceğim. Şu anda alandayız. Çok güzel. Sen mi süreceksin?
Fark etmez. Ben süreyim istersen.
Tamam al sürsen.
Bir adam nereye gitti? Lütfen şurada.
Ben alan biraz da.
Ha bunda P90 mermileri var. Gel al.
Aa dur, P90 bana. 200. Aa birisi mi var orada?
Hadi.
Burada. Sanki birisini gördüm gibi geldi.
Vallahi buraya iyi pusulur ha.
Bak gelirsin, aha tam buraya. Aha araba geldi.
Benim de. Hadi bin.
Yakıt son. Şimdi ben boş boşuna sıkacağım. Bize gelsinler.
Yok lan sıkma oğlum. <clears throat>
Nereye gidiyoruz? Ben şunu bir öğrenelim. Şu anda. Ha.
Şöyle şurada. Alanın ortası tam şurada. Deminki tarafta da. Şey dolu değil mi?
Nereye gidiyoruz şu anda?
Buralar da dolu değil çünkü alan dışı kalmış. Bak şurada şey olabilir. Aa.
Ha araba. Ağladı. Yani şimdi mermi şimdi mi biter ha?
Olabilir. Sen VSS'le mi vuruyorsun?
Bilmiyorum. Ha, evet.
Oğlum sen niye şeyle vurmuyorsun? Yakın temasta mı P90 aldın?
Evet.
Ha, tamam.
Çok güzel bir dürbün gördüm onda.
AVM ile kimseye vuramadım çünkü uzaklardan yok. Hadi gidelim. Ama burada da biri var.
Birisi mi var?
Al adam var.
Abu.
Hayır.
Kendimi kurtarabiliyor muyum?
Hayır ya.
Maalesef videomuzun sonuna geldik. Bir tane daha mı tur oynayalım?
Arkalamışlar, göremedim.
Bir şey olmaz. 9. olduk. Çok iyi. Sizi seviyorum. Kral Games, Star Games'e abone olmayı unutmayın. Bütün videomda like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.